Çok değerli Derecikli hemşerilerim, Ümraniye'mizde her yöreden vatandaşlarımızla huzur içerisinde yaşıyoruz. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın belediyecilik vizyonundan aldığımız ilhamla sizler için yorulmadan çalışıyoruz. İzleyeceğiniz bu belgesel ile Ümraniye'mize zenginlik katan siz değerli komşularımızın sıla hasretini bir nebze olsun gidermek istedik. Bu vesileyle birlik ve beraberliğimizin güçlenerek devam etmesini Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Sizleri ata topraklarınızla ve memleketimizin eşsiz güzellikleriyle baş başa bırakıyor, iyi seyirler diliyorum.
Karadeniz'imizin köklü bir geçmişe sahip olan Yeşil Rize ilinin Çayeli ilçesine bağlı Derecik köyündeyiz. Dağ tepe yeşil burada. Yeşili seyretmeye doymuyor gözlerimiz. Burada hayatlar engebeli topraklar üzerinde kurulu. Yükseklerde yaşar bu toprağın insanı. Derin vadileri seyreder, sert rüzgarlara komşuluk eder. Zora dayanıklılığı ve de gözü pekliği bundandır Karadeniz insanının. Derecik köyünün bitki örtüsü olmuş neredeyse çay. Sonra belki çay içeriz. Şansımız varsa yağmur da yağar. Damlalara huzur yüklemece oynarız. Böyle demiş ya şair. Aynen öyle. Bu topraklarda sohbetlerin en güzel dostu olan çay da var, bolca yağmur da. Derecik köyü Rize il merkezine 40, Çayeli ilçe merkezine ise 22 kilometre uzaklıkta. Göç Derecik köyünü de vurmuş. Karadeniz'deki köylerimiz neredeyse boş durumdalar. İş bulmak amacıyla büyük şehirlere göç etmiş bu toprakların insanı. İstanbul'un Ümraniye ilçesi de göç edilen bu yerlerden biri olmuş. Ümraniye'de yeni bir hayat kurmuş olan Derecik köylülerin özlem dolu selamlarıyla ayak bastık bu güzel topraklara. Sana selam getirdik Derecik İstanbul'dan, Ümraniye'den.
İşte yılan misali bükülen bu yollar hem kavuşturuyor hem ayırıyor Dereciklileri baba ocaklarından. Kışın koyu bir sessizliğe bürünür Derecik. Aynı bu koyu dağlar gibi. Ama yaz geldiğinde özellikle de çay toplama zamanı şenlenir, neşelenir köy. Çay buraların nimeti, söylemiştik. Buraların bereketi. Öyle ilginç bir bitki ki neşelerimizin de hüzünlerimizin de ortağı, arananı, bekleneni. Kara gün dostumuz, vefalımız yani. Muhtarımız Ramazan Küçüksarı'nın yanına vardık köye gelir gelmez. İlk bilgileri kendisinden alalım da köyü daha yakından tanıyalım istedik. Buyurun muhtarım, neler anlatacaksınız bize güzel köyünüz hakkında?
Köyümüzde 8 mahalle var. Aşağı yukarı 800'ün üstünde şu anlık nüfusumuz var. Çayeli'nin en büyük köylerinden bir tanesiyiz. Hatta 2019 seçimlerinde Çayeli'nde en çok oyun kullanıldığı köy Derecik Köyü. Nüfusumuz gerçekten çok kalabalık fakat 1990'lı yıllardan sonra insanlar buradan çok göç etti. Daha öncesinde mesela köyümüzde 5 tane bakkalımız vardı, fırınımız vardı, 3 tane camimiz, 3 tane okulumuz vardı ama maalesef bugün sadece işte yapıları kaldı birçoğunun. Arıcılar mahallemiz var, Balcılar var, Huşitler mahallemiz var, Mureli mahallemiz var, Kirazlı var, Hanları mahallemiz var, Tepe var, Güneşli var. Yine rahmetli şehidimiz İbrahim Mizrak'ın olduğu mahalle. İşte dediğim gibi bundan ibaret köyümüz. Köyümüzde tarihi değirmenlerimiz var tabii. İlk olarak benim edindiğim bilgiye göre bu merkezde işte caminin yanında ama şu an gerçekten harabe halinde. Biz bunlarla ilgili vakıflara defalarca başvurmamıza rağmen henüz bir sonuç alamadık. Yani tamamen çürümeye terk edildi tarih. Atalarımızın işte oralardan mısırlar öğütmesinin, anladın mı? O güzel sesleri çıkardığı yerler artık bugün farelerin dolaştığı yer haline geldi. Mesela şu an 1, 2, 3, 4 değirmenimiz var şu anda. Hepsi de aktif durumda fakat kullanılmadıkları için insanlarımız da tabii bu tarihe çok fazla önem vermediği için atık, yani atıl duruma geçtiler. Korktuğum nokta gelecekte, yani şu anki duruma bakarsan o tarihte yok olup gidecek yani. Zaten yok olmak üzere. Bunları bizim yaşatmamız lazım ama maalesef yaşatamıyoruz. Derelerimiz keza böyle sıkıntılarımız var. Eskiden bu derelerden su içerdik. Yani insanlar gerçekten derelerden su içerdi, abdest alırdı ama maalesef günümüz şartlarında, ekonominin güçlü olduğu şartlarda daha çok önem vereceğimiz sularımızı maalesef kendi ellerimizle kirletiyoruz.
Haklısınız. Köylerimizin boşalması üzücü. Ve tarihi eserlerin yok olma tehlikesiyle karşı karşıya olmaları da. Derelerimizin kirlenmiş olmaları derinden üzüyor ve de endişelendiriyor bizi. Bakın, ağaçların arasına saklanmış bu ev belli ki saklambaç oynuyor bizimle. İnzivaya çekilmiş, gönlünü dinlendiriyor gözlerden uzakta. Köyde yer yer ahşap evler görüyoruz ve bu mutlu ediyor bizi. Koca koca apartmanlar yükselmiş bu evlerin hemen yanında. Yalnız kalmayı seçmiş bir ev daha. Adresi mi? Huzur Sokağı 0 numara. Görmüş olduğunuz bu bina çayalım binasıymış. Burada depolanıyor köyün toplanan çayları. Bu topraklar çok güzel. Ancak yağmur şiddetli yağdığında sel ve heyelan tehlikesi var. Köy odasına geldik. Yeşillikler arasında kalmış bir köy değirmenine denk geldik. Sadece yaşayan fanilerin değil ki, ölmüşlerin de dünyası bu dünya. Ölmüşlerimizin bedenleri karışsa da toprağa, anıları, sevgileri baki kalıyor bizimle. Derecik köyünün mezarlıklarına bakıyoruz rahmetler dileyerek. Ömür dediğin başlangıç çizgisiyle bitiş çizgisi arasında kalan 3 satırlık bir yazı işte.
İsmet Çelik abicim merhaba, seni gördük bırakmayız. Senden Derecik Köyü'nün geçmiş zamanları hakkında bilgi alabilir miyiz?
Çocukluğumda burada çok kar yağardı o zamanlar evde yani başka ne yapar? Sonra sonra tabii biraz sonra büyüyünce iş açıldı. Kara oynamaya başladık. Başka yapacak bir şey yok. Okula gitmedim. Yani dışarıdan Çayeli 9 Mart okulunda şeye girdim. Diplomayı oradan aldım. Yol yoktu. Yokluğunda bile bu yol kazıldığı zaman da hep köylü buna önce elden başladılar. Ondan sonra dozer geldi buraya. Mustafa Mandev diye bir dozerci vardı. Aldı gitti, Allah rahmet eylesin. Yolu bitirdi geldi buraya camın yanına. Daha sonra bu camın yanına ilave oldu. Sonra sonra seneler geçtikçe bizim mahalleye, her mahalleye gitti. Şimdi rahat Allah'a şükür. Eskiden Rize'de yük getirdi, sanki burada yerdi. Lahana, hamsi, bal. Başka bir şey burada başka özelliği yok.
Tepelere çıka çıka vardık şenlik alanına. Festivaller düzenlenirmiş burada. Nasıl da derin bir vadiye bakıyor alan. Festival zamanlarında kemençe, tulum ve neşeli Karadeniz türküleri eşliğinde adı üstünde şenlenir buralar. Kirazlı Camii alıyor selamımızı uzaktan. Caminin bir de şadırvanı var önünde. Kirazlı İlkokulu da caminin hemen yakınında. Eski zamanlarda çay bahçelerinin arasındaki bu güzel yoldan ilerleyerek her sabah heyecan içinde öğretmenlerine kavuştu Güneli İlkokulu'nun minik öğrencileri. O günler bir hatıra şimdi. Zamanında bu yolu aşındırmış olan çocukların çoğu göç etti buralardan. Kim bilir neredeler şimdi? Ayşe, Hasan, Temel, Fadime, İsmet, Necmiye. Bu isimler tek tek okunurdu bu okulun sınıflarında. Oturulan sıralar artık bomboş. Pencerelerinse camları kırık. Vızır vızır heyecanla bir şeyler öğrenmeye çalışan çocukların yerini şimdi vızır vızır çalışan arıların kovanları almış. Deselerdi ki onlara gün gelecek bu okul ıpıssız, sepsessiz kalacak, kim inanırdı? Köyde bulunan erkek Kur'an kursunun binasını görüyoruz kuş bakışı. 4 katlı büyükçe bir bina bu. Kurs Merkez Camii'nin hemen yanında.
Caminin içine de girelim değil mi? Çok güzel. Mihrap çiniyle kaplı. Minber ve kürsü ise ahşaptan. Çiniler caminin her yerini sarmış. Caminin seccade desenli halısının yumuşak tüyleri üzerinde huşu içinde geziniyoruz. Camdaki vitray süslemeleri de, kubbenin boyamaları da pek güzel. Kadınlar mahfiline bakıyoruz. Ne hoş değil mi? Duamızı da edelim, öyle çıkalım bu kutsal mekandan. Mehmet İpekçi Kız Kur'an Kursu da işte burası. Kız ve erkek Kur'an kursları peş peşe sıralanmışlar. Güzel bir noktayı kestirdik gözümüze. En tepede harika bir manzara var. Çıkalım bakalım. Meğer burası Günbatımı Tepesi Restoran ve Konaklama Merkeziymiş. Hemen en güzel yerde kurulalım ve manzaranın keyfini çıkaralım. Püfür püfür esen Karadeniz rüzgarı serinletiyor tenimizi. Nasıl da büyüleyici şu dağlar, şu güzel dağlar. Şu yeşil, iyi ki geldik. Peki ne yesek, ne yesek? O kadar çok ki seçeneğimiz. Karadeniz mutfağı bu ne de olsa. Muhlaması, karalahana sarması, Rize kavurması, Rize'nin meşhur pidesi, hamsi pilavı, hamsi kolisi, korkota çorbası. O kadar çok çeşit var ki. Özellikle enişte olanların muhakkak tatmaları gereken enişte lokumu, Laz böreği, pepeçura ve dahası. Karadeniz mutfağı bir harika. Köyün su arıtma tesisine bakıyoruz.
Derecik köyünün bir şehidi var. Bitlis'teki vatani görevi sırasında görev gereği gittiği Elazığ'da içinde bulunduğu askeri araca düzenlenen saldırıda 1994 yılında şehit olan İbrahim Mızrak. Şehidimiz ay yıldızlı bayrağın altında yatıyor. Vurulup tertemiz alnından uzanmış yatıyor. Bir hilal uğruna ya Rab ne güneşler batıyor. Ruhu şad olsun. İsmet Şimşek abimizle birlikteyiz. Onunla sohbet edelim şimdi de. Merhaba İsmet abicim. Nasıldı buraların eski zamanları? Nasıl geçti çocukluğun bu güzel köyde? Anlatır mısın bize?
Bu yukarıda dağlarda şimdi böyle sayfiye yerleri var. Biz oralara çıkar. Tabii bizden büyüklerle beraber işte oralarda oyun oynardık. Sabah çıkardık, akşam gelirdik. Efendim. Bazı şeyler de vardı burada yine. Ben daha büyük yaşlıları bu caminin yanında güreşirdiler. Güreş tutardılar yaşlılar, tanıdıklarım. Karda güneş tutardılar. Mesela ben 2-3 metre kar yağdığını bilirim. Her zaman öyle yağmaz ama 3 metre kar yağdığını bilirim. Benim o dediğim yıllarda ayakkabı yoktu. Lastik vardı. Ben ancak ayakkabıyı İstanbul'da işte oradan geldikten sonra gördüm. Lastik vardı. Ben okula gittiğimde o lastik de yoktu. Çarık vardı, çarık. Tabii bunu herkes bilir hemen hemen yani. Hayat zordu. Fakat ben o zorluğu görmedim. 1943'te zaten kıtlık vardı. Bunu herkes biliyor. Ama benim anam babam bunları veya eskilerimiz, yaşlılarımız bunları anlatırdı. Çok yokluk çekmişler yani. Ama ben çekmedim. Çünkü ben 1950'ye kadar zaten bize kazdığımız misir bize yetmiyordu. Ama 52'de buğday geldi. Yani Türkiye bir bu Marshall yardımı altında bir buğday geldi ve ondan sonra o sıkıntılar kayboldu yani. Rahatladı millet.
Çok kıymetli anılar bunlar. Geleceğe not olarak düştüm bunları İsmet abicim. Ne güzel, ne mutlu sana.
Şu güzel tarihi taş köprüye biz de ayak basalım bakalım. Köprünün altından şırıl şırıl akıyor su. Ayaklarımızı sokmadan olur mu hiç? Oh, ne de iyi geldi. Tepe Camii de burada, çay bahçelerinin arasında kalmış. Derecik köyüne akşam çökünce horon etmek için cırcır böceklerinin sırası gelir artık. Sükunetin arasında kalmış bu evler gecenin zifiri karanlığında kulaklarında cırcır böceklerinin coşkusuyla girerler yataklarına. Gece demişken kararmaya başladı hava. Gün gecesine kavuşmada. Tükettik sayılı dakikaları. Sıra geri dönüş yolculuğumuza koyulmaya geldi. İşimiz hasretlere merhem olmaktır bizim. Ümraniye'den selamlarla gelmiştik ya, şimdi Derecik'ten aldığımız özlem yüklü selamları iade etmek görevimiz. Bu güzel dağları Yaradan'a emanet ederek veda ediyoruz Derecik köyünün sıcak yürekli sakinlerine.